Evet, değerli spor severler, Odunluk Halı Sahası'ndan hepinize merhaba. Çekirge Devlet Hastanesi'nin geleneksel olarak düzenlemiş olduğu ve bu yıl 11.sini yapmış olduğu halı saha futbol turnuvasından hepinize sevgiler, saygılar sunuyoruz. Ve şu anda önemli konuklarımız var. Ben dilerseniz hemen konuklarımızı bir tanıyalım ve organizasyonla ilgili kısa kısa bir bilgi alalım. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben hastane yöneticisiyim. İsmim Muhammed Günaydın, genel cerrah uzmanıyım. Biz inşallah bu sene 9 takımla bu turnuvayı tekrar 11. olarak düzenliyoruz. Spor, dostluk içerisinde sporun kazanması ümidiyle inşallah bu turnuvayı sonuna kadar götüreceğiz. Ben teknik olarak arkadaşlar, yani başhekimimiz Doktor Kayhan Bey.
Ben Doktor Kayhan Sonkur, Çekirge Devlet Hastanesi başhekimiyim. İnşallah bütün arkadaşların güzel bir, mutlu bir havada turnuvayı bitirmesini temenni ediyorum. Teşekkür ederim.
Başlıyoruz mu?
Aziz Tok, Çekirge Devlet Hastanesi Sağlık Otelciliği Müdürü. Ben de bu turnuvada tüm ekibe başarılar diliyorum. İnşallah centilmence bir maç olur diye düşünüyorum. Başarılar diliyorum.
Evet, hepimizin temennisi.
Celal Çan, Tertip Komitesindeyim. 11.sini düzenliyoruz. İnşallah 21.si de gerçekleşecek.
İnşallah.
21. Yapmaya Süleyman Doğan, organizatör komitesinden 11. Halı saha turnuvasına bütün takım arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Hastane müdürümüz var.
Ben
Biraz da sponsorumuz.
<laughs> sona saklıyorsa ismim Talat Arı.
<laughs>
Çekirge Devlet Hastanesi İdari Mali İşler Müdürüyüm. Bu halı sahaların bizim geldiğimiz dönemde ikincisini, üçüncüsünü yapıyoruz. Dolayısıyla bunun öncelikle bütün çalışanlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Buradaki amacımız bizim tabii ki birlik beraberliği pekiştirmek, tanışmayı biliyorsunuz sosyal olarak bu tür faaliyetler daha etkili oluyor ve bunu desteklediği için biz söyledik. Sayın yöneticimize teşekkür ediyorum. Hayırlı olmasını diliyorum. Centilmence bir mücadele olsun inşallah. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Ben Serkan Pehlivan, hastane müdür yardımcısıyım. Arkadaşlar dostluk içerisinde bir mücadele, fair play içerisinde bir sonlanmasını temenni ediyoruz.
Mehmet Hocam size...
Ben anestezi uzmanıyım. Doktor Mehmet Yürüken. Ben takımlara destek vermek için geldim. Yöneticilerime de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Evet, değerli spor severler, söz almak isteyen var mı başka? Evet.
Teşekkür ederiz. Organizasyonda emeği geçenlere, sizlere. Yani inşallah güzel bir turnuva olur.
Evet, bu organizasyonun renkli bir tarafı da tüm organizasyonun kamera kaydı ile rakipsizlik.com'da yayınlanacak olmasıdır. Biz sizlere ve takımlara başarılar dileyerek hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet değerli spor severler, Bursa Çekirge Devlet Hastanesi'nin geleneksel olarak düzenlemiş olduğu 11. futbol turnuvasından hepinize sevgiler. Şu anda musabaka öncesi takım kaptanlarıyla birlikteyiz. Evet, gördüğünüz gibi iki takım kaptanı da omuz omuza, evet, dostça bir görüntü sergiliyorlar. Evet, şimdi sizinle başlayalım Murat Bey.
İsmim Murat Gölcük, anestezi teknisyeniyim. Çekirge Devlet Hastanesi'nde çalışıyorum. Güzel bir turnuva olmasını diliyorum. Centilmence maçlar geçer umarım. Dostluk kazansın diyorum.
Cematik arkadaşıma katılıyorum. Ben de memurum. İyi bir turnuva olmasını yani. Arkadaşlar herkese başarılar diliyorum.
Peki biz de teşekkür ediyoruz takım kaptanlarına, başarılar diliyoruz. Tekrar görüşmek üzere.